Evet, herkese merhabalar. Bugün Sena Şencan ve Onur Şencan bizlerle birlikte. Kamera arkasında <laughs> Nezih Savı Art Society öğretiyorum onlara. Eşine gelirse ve Meeting Games tarafından bunları takip edin. Önce onu söylemeden geçme, şuralardan yazılar falan çıkar. Şimdi Art Society'de biz sanat uzmanları olarak evimizin duvarına, duvarımız böyle açık arttırmalara katılıp bizim herkesin evi kendine, senin şöminen var.
Ay sizinki farklı sizinki ya.
Böyle duvarlarımıza sanat eserleri asıyoruz. En güzel duvarı arkadaşlarımıza göstermelik. Böyle gösteriş şeyi oluyor biraz ama en güzel duvarı yapan oyunu kazanıyor. Bu bir açık arttırma oyunu. Açık arttırmalara gireceğiz. Bu sanat eserlerini toplayacağız. Şu kutu efsane bir kutu olmuş. Gösterelim. Alalım hatta ya da.
Tabii buyurun efendim.
Şöyle bir kutumuz var. Farklı boyutlarda küçük resimlerden tutun da büyük boy resimlere kadar yüzden fazla burada resmimiz var. Hepsinin arkasında farklı bir sanat eseri var. Bunların ön yüzlerine bakmadan bir kişi first player oluyor ve tokmağını alıyor. Nerede kız?
Tokmak burada.
Hah, hah.
Ben aldım.
Tokmak sen mi aldın? Tamam, sen first player al. Tokmak. Senden itibaren kişi sayısı artı bir buradan seçiyorsun.
Tamam.
Önlerine bakmadan.
Peki.
beş tane yani. Nezih de oynuyor gibi saydım.
Tamam.
beş tane seç oradan.
Seçiyorum rastgele.
Rastgele aynı boyuttan birkaç tane de olabilir.
Kafama göre seçiyorum.
Evet. Şimdi burada bir turu canlandıracağız hep birlikte.
Sizin kapı e, şifrenizi seçeyim falan.
<laughs>
<laughs> Şaka tabii ki bu. Hani gelip basmayın bana.
E, en son biz sanat şeysine giden falan böyle bir şey yok mu yani başlangıç lök diye başladı bu.
Ben baktım, doğru değil. Evet. Şimdi ben size bir tur oynatıyorum çünkü.
Hayır hayır.
Hayır hayır, başlayan kişi de hikayesel olarak.
Oyun, oyun neye göre seçiliyor?
Ha, hikayesel olarak. Allah!
En son fotoğraf makinesi sattım ben.
Bakalım.
Çünkü sanatla ilgili <laughs> son adımı benim atmış, benim atmış olmam lazım.
<laughs> Bu, bunu <laughs> güzelmiş.
Yalan mı kardeşim?
Ama en son dolar bozduran falan olabilir yani.
Bakıyorum. Ee,
Kesin vardır bir şey bence.
var tabii ki. Şu başlangıç şeyli dört tane şeyi alalım.
Onlardan rastgele alıyoruz. Birinci oluyor.
Şimdi bunlar. Evet, çok doğru. Şimdi bunlardan seç bakalım.
Ay, hiç olmasaymış daha iyiymiş.
Senin fotoğraf makinesi satmanın hiçbir manası yok şu an.
Şivazı gibi. Büyük olan bir olan mı istiyorsun?
Bir olan.
Bir alayım ben.
<laughs> Sonuncu oldu.
Sonuncu o.
Seç. Seçeceğim. Ben seçeyim, sana da o kalsın. Ben
Tamam. Bak.
Ha.
birinciymişim ama ben sana vereyim çünkü sen güzel seçtin.
Ben ikinciymişim, evet.
Evet.
Ben çok güzel seçtim.
Tamam. Şimdi bu bizim başlangıçlarını kenara koy.
Koydum.
Şimdi burada hangi sanat eserinin kaç değeri olduğunu buraya yerleştirdikten sonra
Yerleştirelim.
Şimdi bir şey diyeceğim.
hepsini açıyorum.
Normalinde bunlar shuffle'lanıyor,
Tamam.
Tabii.
dağıtılıyor.
Doğru.
Bir kimdeyse o first player alıyor.
O başlıyor.
Evet evet.
Tabii tabii dedim ya.
Normalde
Biz de random seçtirdik.
Normalde ben başlayacaktım.
Bir değiştirdik biz.
Ben verdim o yüzden.
Aynen ben birmişim gibi yapıyoruz.
Bir numara bak.
Tamam.
<laughs>
Ben de sevineyim diye. Evet.
Aynen. Mutlu olsun. Misafir ya. First player olsun.
Misafirim diye.
Şimdi bir de başlangıç tile'ımız var burada. Herkese buradan bir tane veriyoruz ki
Random mode'da.
Hmm.
herkes evin duvarında bir tane beleş sanat eseriyle başlıyor.
Sadece sanat eserleri mi perdede, duvarda var mı?
Sanat eseri <laughs> var burada.
Yok mu? Peki.
Şimdi başlangıç eserimizi şu iki yıldızdan birine ya da ikisine, en az birine denk gelecek şekilde koyuyoruz.
Hmm.
İstediğiniz gibi koyabilirsiniz.
Hmm.
Bakayım.
Ben de
Rastgele koydum. Bu arada bu sanat eserlerinin cinsleri var. İşte böyle doğa resimleri, duran obje resimleri, e, bu ne?
bina mı? Yapı mı?
Binalar, yapılar, bu da portreler.
Hmm.
Dört çeşit, evet aynen dört çeşit şeyimiz var.
Notre Mort var. Portre var.
Bunlar da onları ifade ediyor. Yeşil, kırmızı, sarı, mavi çeşitlerini ifade ediyor.
Hmm.
Dört çeşidimiz var.
Evet.
Bir de dört çeşit çerçevemiz var. O şu an burada iki çeşit çerçeve çıkmış. Onu az sonra bahsederiz çıktıkça. Şimdi sıra first player'dan itibaren şöyle bir tur şöyle oynanıyor. Herkes eline bakıyor. Birden yirmiye kadar herkesin elinde aynı deste var.
Evet.
Biz hep birlikte gizlice kaç vermek istediğimizi seçiyoruz gizlice.
Böyle. Ne için?
Açık arttırma.
Açık arttırmaya kaçla girmek istediğimizi seçiyoruz.
Hı hı.
Açık değil de kapalı tabii yani.
Yüksek, evet aslında kapalı arttırma. <laughs> Yüksek oynayan hep birlikte aynı anda açacağız. Yüksek olan ilk seçecek, ikinci yüksek olan ikinci seçecek, üçüncü yüksek olan üçüncü seçecek derken dördüncü son bir tanesini alacak.
Hmm.
Beşinci de sona kalacak. Onunla bir şey yapacağız. Önce bir tur oynayalım.
Hmm.
Şey o zaman yani e, şunun için yapıyoruz artırmayı.
İlk seçmek istiyorum.
Bunlardan ilk seçmek için.
Evet, aynen.
Tamam.
Daha hani böyle hoşunuza giden bir şey varsa daha yüksek koyun.
Süper.
Yok ben bunlardan hepsini alsam olur, sonra çekeyim dersen.
Peki eşitlikte first player'dan başlayarak mı seçiliyor?
Eşitlikte alt tarafında bir alt kartına bakacağız. O da eşitse bir alt karta bakacağız.
Hı hı.
Hep böyle burada destemiz oluşacak.
Bir iki çek.
En altta zaten bir, iki, üç, dört olduğu için her türlü eşitlik bozuluyor. Yani evet, bunun üstüne koyacağımız için
Hmm, şundan dolayı bozuluyor. Okey.
Ya.
eşitlikte öyle bir şey yapmışlar.
Tasarım desem var.
Şimdi normalde birden yirmiye dizerim ben O C D olduğum için ama şuradan şunu alırsam yirmiyi verdiğinizde belli oluyor ya, o yüzden çaktırmadan <laughs> vermek daha belli.
Evet.
Yani en düşük şeyimi.
Hmm.
Şunu
O yüzden aşağıda veriyorum o yüzden.
Bir şey diyeceğim. Bu sanat eserlerinin hepsinden eşit sayıda mı var?
aşağıdan verelim.
Mesela dokuzdan daha az var.
Yok, farklı. Evet evet. Küçüklerden daha çok.
sekizden de daha az var.
Aynen.
sekizden sekiz, yediden yedi.
Küçüklerden daha çok.
Yok.
Tabii ben hazırım.
Evet, ben de hazırım.
Hazır mıyız?
Hep
Ben
Nezih de seçmiş.
Ben
birlikte açalım.
Açalım Nezih'inki.
zaten seçtim
Ha,
Nezi, Nezi,
koydum, evet.
açalım.
Nezi seçip başladı zaten.
Evet. Aa, bir...
Biz ikimiz bir ver, üçümüz de bir vermişiz.
Bu ne biçim bir deney mi yapıyorsunuz? Herkes bir koymuş.
<laughs> Ben kıymetli bir eser göremedim.
Hayır canım, oyunu bilmediğim için nasıl olsa bir anlam ifade etmiyor.
<laughs> Evet.
Bari anlayana kadar büyü harcamayayım.
<laughs> Anladım, tamam. Şimdi herkes bir koyduysa eşitlik bozma görüyoruz böylece.
Hı.
Bir altındakine bakıyorsunuz.
Benim iki.
Ön.
Yani Sen, ben birinciyim, sen ikinci.
İkinci benim.
Üç, dört olacak. Bir, iki, üç olduğu için bir altları.
Bir koyup ikinci oldum.
Eşitlik.
İnanılmaz.
Evet, eşitlik böyle bozuluyor.
Ha, bunun altı.
Onun altı.
Evet, bir alta bakıyoruz. Yani aslında üçüncü roundda eşitlik olsaydı da bu sefer buraya bakacağız.
Vay. O zaman
O da eşitse alta bakacağız.
o zaman ilk ben başlamıyor muyum? üç benimki diye. Ha, yine birinci mi bir oluyor?
Tabii.
Yo.
Yo yo, yüksek olan ya. Doğru diyorsun.
Ben başlayacağım.
Evet, doğru diyor oğlum.
İpek'ten sonra ben alacağım.
<laughs> Yüksek olan. Her zaman yüksek olan kazanır.
Ben üç üç T L gibi düşün. üç bin dolar
Tabii.
Yüksek olan
gibi düşün.
Yüksek veren. Tabii tabii, yüksek veren.
olan kazanır. Tamam. Ben sonuncunun sonuncusuyum o zaman.
Sen evet bir bir her şeyin bir. Sen son, sonuncu.
Her şeyin sonuncusuyum.
Sen sadece seçtin buraya.
Seçtim.
Şimdi geldik ilk seçme olaylarına. Ben bir tane seçiyorum.
Lütfen.
Seçelim. Bakalım şimdi nasıl seçiyorum?
Böyle böyle beğenip mi seçiyoruz? Bir anlamsal bütünlüğü var mı?
Nasıl seçiyorum? Çok bir anlamı var.
Bak şimdi.
Aa, gitti en ucuzunu aldı.
Şimdi <laughs> yoktur.
Ucuzunun.
Şimdi e, seçerken neye göre seçtim onu anlatayım öncelikle.
Evet. Lütfen.
Bunu koyma şekilleri var. Senden öğreteyim. Şimdi bunu koyarken öncelikle en az bir kenarı değmiş olacak. Şu sayılmıyor. Köşe olmaz.
Tabii.
Mevcut konulmuş bir sanat eserine dibişik olacak en az bir kenarı.
Hmm.
Şöyle falan da olur.
Tamam. Diagonal olmuyor.
Bunların oyun sonunda puan edebilmesi için benim aynı renkte, aynı cinste yani kırmızı yan yana getirmemem lazım. Böyle biraz es verip koymam lazım.
Hmm.
Aynı renkler birbirine değiyorsa birbirine götürüyor, sıfır puan.
Evet, bu kadar özetle böyle.
Tamam.
Sonra başka bir şey daha var.
Peki.
Çerçeve renklerimiz var. Şuradan birkaç tane daha çerçeve örneği çıkarırsanız.
Tabii şuradan ama yok.
Birisi şöyle seninki gibi, birisi bununki gibidir herhalde. Gri beyaz.
Çıktı mı?
Ee,
Çıkmadı.
Evet, aynısı. İpek de benimkinden.
Var onda.
evet,
Şunlara da bak.
Şu var.
bir tane gri var. Heh, aynen.
Yeşil var onda zaten.
Bir de tahta var. Gri ve tahta verin bana. Evet,
Tahta bak.
Şu gri mesela.
ver bakalım tahta.
Tamam.
Tahta, gri, altın, bir de şu incili olan, midyeli olan.
İnce.
Dört çeşit çerçevemiz var. Bu çerçeveler ne işe yarıyor derseniz. Eğer ben bir noktada bir resmi aldım ve öyle bir koydum ki diğer aynı çerçeveden tipli şeylere, sanat eserlerine değdirdim.
Hı hı.
Bunu koydum, iki aynı tipli çerçeveye değdirdim.
Hı hı.
İki tane puan değerinde dekorasyon tile alıyorum. O da şurada.
Hı hı. Onları da koyuyor muyum yine board'uma?
Ver bakalım. Tabii hemencecik koyuyorum. Bu böyle ikili.
Eksikleri götürüyor.
Bir de onun yatay versiyonu var. Şöyle ikili.
Tamam.
İstediğimi seçebiliyorum. Dikey mi yatay mı hangisi işime geliyorsa.
Tamam.
Ee, istediğim gibi board'uma yerleştiriyorum. Ama ikilere yapamıyorum tabii, böyle uzak olmuyor dedim ya, hep bitişik
Hmm.
Hı hı.
gidiyor.
Peki onu önce bitirmenin bir avantajı olduğu için mi onları koyuyorum?
Bunlar oyun sonunda her biri bir puan edecek.
Ha, puandan dolayı. Okey.
Böyle bitişik yapmamızın nedeni hem görüntü olarak daha hoş oluyor aynı çerçeve tipinden gidince, hem de
Hı hı.
Yani.
e, puan getiriyor.
Aa.
Okey.
Bu puanlar, evet.
Çerçeveleri olabildiğince aynı. Ee, şeyleri de cinsleri de türleri de farklı yapmaya çalışıyoruz yani.
Fotoğraf cinsleri de hı, aynen.
Evet.
Tamam.
Aynen, aynen böyle özetle. Bunlardan şöyle var. Üçlüler var dikey yatay. İkililer var dikey yatay. Bir de birlikler var. Ee, ikilik aldığınız zaman isterseniz ben ikilik almayacağım, daha düşüğünde alıyorum diyebilirsiniz. Birlik alabilirsiniz. Ama bölemiyorsunuz yani.
Üçlük yerine üçlük yerine ikilik ya da birlik de alabilirim.
Hani.
Evet, aynen. Yani daha düşüğünü her zaman tercih edebiliyorsun ama bölerek almıyorsun.
Tamam. Üçünü alabilirsin. Bir tane alıyorsun.
Ben üçlü, bir ikili, bir birli olarak alacağım diyemiyorsun.
Tamamdır.
Bir de şöyle bir şey var. Ne zaman bir şey sanat eseri dört taneye değerse, yani şu anda şöyle yapmış olalım. bir, iki, üçe değdi. Şöyle olmuş olsun ve ben bunu koymuş olayım.
Evet.
Zonk diye dört tane şeye değdim aniden.
Evet.
O zaman dörtlük tile olmadığı için hiç istediğin gibi ikiye bir, işte dört, dörde <laughs> ikiye bir örneğim var.
Hmm. Bö- Bölebiliyorsun.
üçe bir <laughs> aynen ya da iki iki falan gibi istediğin gibi
İki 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 saniye alabiliyor musun aynısından?
Dört tane birlik alabiliyor musun?
alabiliyorsun. Yani istediğin gibi alabilirsin.
Hmm.
Yani dört ve üzeri olduğu zaman istediğin gibi seçebilirsin demiş.
Hı.
Tamam.
Bu yerleştirme kuralları.
Peki e, yerleştirme kuralları.
Ha, tabii ki de şunları söylememe gerek yok herhalde. Buradan dışına çıkamazsınız.
Tabii tabii.
Yani bunları demem, demiyorum artık size.
Ters koyamazsınız.
Evet, ha, yan çeviremezsiniz.
Şey, resim düz düz olsun.
Yani resim açıyoruz ya artık. Ya, o konuda söyletmeyin
Evet.
Saçmalamayın artık.
artık. Hep
Peki şey soracağım.
Evet.
böyle düz.
Oyunu e, yatay, dikey ve hızlı bitirmekle ilgili puanlar mı var?
Oyunun puanlaması tamamen şuradan geliyor. Şimdi oraya geçelim. Demin almış olalım hepimiz bir tane.
Tamam.
Bir tane ortaya kalmış olsun. Tamam mı?
Kalmış olsun.
Herkes bir tane aldı, aldı, aldı. Böyle aldı.
Ha, kalanlar da.
Ortaya bir tane bu kaldı. Mavi beş. Maviyi buradan beş puanla ilerletiyoruz. Hayt! <laughs>
Kalanlar aslında bizim piyasanın değerini belirtiyor.
Piyasanın değerini belirtiyor. Aynen. Her tur kalan şeyi oradan ilerletiyor olacağız.
Hmm.
Şu anda mavilerimizin değeri beş oldu. Oyun bu şekilde biterse her mavi resmimizin değeri çarpanı beş olacak.
Evet.
beş puan edecek.
Ama muhtemelen hepsi böyle yerlerde olacak.
Evet, böyle olacak.
Tabii.
Ee, en son oyun böyle bitti diyelim ki biz bunları şöyle kaydırıyoruz. Yani en değeri yüksek olandan değeri düşük olana doğru kaydırıyoruz ve oyun sonunda bunlara göre puanımızı alıyoruz. Her yeşilimiz beş puan edecek, her sarımız dört. Ama tabii ki bu yan yana dip dibe koyarsan birbirini götürüyor ve sıfırlıyor kuralı hala geçerli. Yani üç mavi var, bir de yanda
Okey. Aha.
Hı hı.
ikili birleşik değiyor. O ikili birleşikten alamıyorsun gibi. Şimdi bunun dışında o dekorasyon tile'larına bir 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 sayıyoruz zaten demiştik. Bunun dışında başka puan aldığımız nere var?
Renksiz. Aha.
Eye of Sight diye bir yer var. Burası bizim evimizin, duvarımızın en tam göz hizasına gelen en güzel kısmı.
Ay.
Buraya ne asacağımız çok önemli. Buraya astığımız her bir oyun sonunda birinci olacak fotoğraf şey, resim, sanat eseri. Yani şu anda yeşil mesela üç puan edecek. Yani buraya en az bir kısmı, ufak bir karesi bile değiyor olsa sayılıyor. Hepsi tamamen gelse değil.
Ha.
Az bir karesi bile değmiş bile olsa okey.
Şu sayılıyor mu?
Tabii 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 aynı. Yok o değil, o şu an değmedi ki.
O değmiyor ki. Hah.
Hah, bir, bir iki kare içine girmiş olacak yani yarısı.
Peki.
Bu her biri üç puan ediyor. Buna bakarken de birbirine değmiş ve puanını kaybetmiş olduğunuz varsa o önemli değil. Onlar bile sayılıyor. Tanesi üç ediliyor.
Okey.
Tamam. Bir de oyunun sonuna normalde
Şeyi mi diyorsun sen? Ee, kategorilerden mi bahsediyorsun?
Ne renk o?
e, evet evet
Hmm.
Renk kırmızı.
kategorilerde normalde işte iki mavi yan yana olunca o değerini
Al şu kırmızıyı.
Hı hı.
alamıyordun ya.
Şöyle düşün.
Ha, normalde böyle.
Evet, burada şu an sıkıntı yok.
Ben burada
Şurayı şöyle olduğum için.
Ama
üçümü alamayacağım. Şuradaki üçü.
Evet.
Değerini alamayacağım. Ama Eye of Sight olayından alacağım.
eğer altı
Ne alacaksın? Şu an bu ikisi için ne alıyorsun?
Tanesi üç.
eğer kırmızıysa ama.
Evet.
Kırmızı.
Sadece en yüksek olan da var bak. Şuradaki göz o işe yarıyor. Göz hizasında eğer bu renk varsa tanesi üç eder diyor.
Hmm. Tamam.
Yani en yüksek değerde olan, en değerli olan sanat eserini ortaya asmayı başarabildiyseniz tanesi üç puan ediyor.
Aa, çok tatlıymış bu mekaniği, çok sevdim. Bir de şurada da şey çarptırmamış.
Evet, ben de sevdim.
Onun yerine yirmi altı ile yirmi üçte otuzda kırkta çarptırmak yerine burayı alıp burayı almasından da bir anlam yüklemiş.
Ha, evet tabii canım, aynen. O çok fazla çarpar.
Hem beşe dörde almış. Bunu da demiş ki öylesine almıyoruz biz.
Bir de burada ufak bir şey daha var.
Bir nedeni var. Ne var?
Ee, şurada mesela ilerleteceğimiz zaman mesela sarının değeri böyleydi.
Hı hı.
üç ilerleyecekti sarı normalde. bir, iki, üç gitti buraya. Bura dolu olduğu için buraya giremiyor.
Seçiliyor.
Bir arkaya geliyor. Hiçbir zaman üst üste gelemiyorlar.
Ha, geride kalıyor. Hmm.
Böyle bir küçük detay.
Geçemiyordu onu.
Evet, atlamıyor.
Geçemiyor. Hep arkaya geliyor.
Atlamıyor.
Atlamıyor.
Bir gerisine gidiyor.
Hep böyle bir detay var. Oyunun sonunda sanat eserlerimizi diziyoruz.
Nasıl oyun sonuna geleceğiz?
Peki o zaman bur buradayım.
Söyleyeyim. üç tane şey var. Ne? Öyle olabilir.
Buradayım. Buradayım. üç kazandı bu.
Orada
Gidemiyor.
Aynen geri döndü.
duruyor.
Hiç gidemiyor.
Hiç gidemedi.
Olduğu yer.
Geri döndü.
Tamam, süper.
Aynen. Şimdi oyunun sonunda oyun nasıl sonlanır derseniz bir kişi tamamen duvarını doldurursa bu birincisi.
Hı hı.
Bu arada bunun da özel ödülü var. beş para. beş puan.
Fış ödülü.
Şurada. Pıt. Herkesin kendine özel.
Puanlamada, puanlama kısmı bitmedi ama. Şimdi duvarını tamamladığında hepsi beş puan.
Söyleyeceğim. O
Bir de köşelerde de eksi iki var.
Tamam.
Tamam.
Hmm, onlardan da kurtuluyorsun.
Söyleyeceğim. <laughs> Dur da nasıl biter diyorlar.
Okey.
En son skorları söyleyeceğiz.
Ha. Endgame'e nasıl geçiyoruz?
Endgame. Hepsini tamamlayınca bu bir.
Tamam.
İkincisi herkes şu yirmi şeyini bitirirse eğer, bu da bir condition.
Hmm.
Yani yirmi round oynanmışsa yani.
Ya o ya o yirmi round oynanmışsa. Üçüncü kondisyonda şu. Ee, şimdi normalde bazen alıyor olacağız tablolarımızı. Sığamazsa asistanımız var burada bir tane herkesin. Bir tane tutabiliyor.
Hı hı.
Bu da tutamıyorsa eğer şöyle oluyor. Hiçbir şekilde veremiyorsak, yani koyacak yerimiz yoksa burada daha önceden atılmış tile'larla küçüğünü değiştirebiliyoruz. O da bir opsiyon.
Hı hı.
Onu da yapamıyorsak yana koyuyoruz ve eksi iki puan yiyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde iki tane dışarı konulmuş ve eksi iki puan yenilmiş tile olursa birinde Bu da bir bitiş kondisyonu.
Hı hı.
Yani ben buradan aldığımda önce asistanıma koyayım. Ben bunu nerede kullanacağıma karar veririm sonra diyorum.
Evet, asistan her türlü bir tane tutabiliyor.
Sonra alıyorum.
Dekor da dahil.
Sonraki tur, aa, ben yine asistanıma koyabilirim bir şeyimi.
Hı hı.
Şimdi bunu belli olmasın nereye koyacağımı emin değilim diyorum.
Evet, karar veremiyorsanız böyle yapabiliyorsunuz. Ya da işte şu an iki kırmızı yan yana gelecek, koymak istemiyorum dersin.
Hmm. Hı hı.
Önce yeşili alıp sonra kırmızıyı koyarsın.
Hmm.
Bu free hamle mi oluyor? Yani asistanda hayır, tuttuğunu daha sonra koyması da free değil mi?
Bu free. Asistanımız tutuyor bir tane.
Yani otur iki tane koyuyorum.
Free, aynen. Ve istediğin sırayla koyabiliyorsun. Hani önce yeni aldığını veya önce eski aldığını istediğin sırayla koyabilirsin.
Tamam, süper. Ama diyorsun ki hem tutamadı, artık yeri yok, hem değiştiremedi.
Ya da tut, vermek istemiyorum. Ha, aynen. İstemiyorum da olabilir. İlla tutamıyor değil.
Tamam, istemiyorum.
Şöyle yapıyoruz. Ben bunu koyacak tamamen dolu. Bu kadar büyüklükte bir yerim yok. Daha önceki atılmış kırmızılardan seçilmemiş olanları buraya payla yapacağız.
Ha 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 ha. Ha, süper.
Beşinci kalanları.
Ha, kendinden olacak bir de değiştirdiğin şey.
Evet,
Kırmızı
Ha, kendi renginden.
kırmızı daha küçük boy, yani sığabilecek bir
Okey.
Hı hı.
şekil olan bir kırmızıyı alıp onu oraya atıp değiştirebiliyoruz. Ama bu yaptığımız işlem şu değerleri etkilemiyor.
Tabii ki. Çünkü içine girmiyor.
Hmm.
Dışarıdan takas ediyorsun.
Aynen. Hani bu neydi? yedi, o beşti, arasındaki farkı fıttıralım falan.
Hmm.
Yok öyle şeyler. Şimdi e, bu da böyle. Bunu ya- da yapamazsan artık hiçbir şekilde kenara koyuyorsun.
Buraya atıyorsun.
Artık iki puan ye kardeşim.
Eksi iki puan. Ama o eksi puanda da bir tane şey veriyor sana. Bir, bir puan teselli ödülü veriyor.
Te- teselli ödülü.
Bir dekorasyon veriyor. Yani eksi iki artı bir, <laughs> hani eksi bir puan gibi.
Belki bunu şey için veriyor olabilir. Ee, koyabilmen için. Hani yan yana koyamıyorsun ya. Belki bununla beraber artık koyabiliyorsun, aşağı gidebiliyorsun falan diye veriyordur.
Olabilir. Artık koyulabilecek gibi. Olabilir. Olabilir. Şimdi oyun böyle.
Şeyde iki, iki, ke- iki olunca mıydı?
Bunun
İki kere dışarı atınca birisi bitiyor.
Evet, aynen.
Hmm. Welcome to gibi yani.
Ya birisi tamamen bitirecek ya iki, bir kişinin yanında iki tane
O roundda herkes oynuyor.
Hı hı.
dışarı atılmış eksi iki cezası olacak ya da yirmi roundu oynamış olacağız.
Hmm.
Bu üçlünün sonunda bakıyoruz nelere, tamamen bunların puanlarını alıyoruz.
Hı hı.
Neyse, kırmızılar ne kadar puan, maviler ne kadar puan, çarpanlarını alıyoruz. Şu göz hizasının olduğu yerin üçer puanlarını alıyoruz. Köşelerde dolduramadıysanız eksi iki puanımızı düşüyoruz. Tamamen doldurduysanız eğer beş puan alıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, bir de başka bir şey var mı? Başka bir şey yok.
İşte dışarıdakiler eksik.
Bir de dekorasyonları sayıyoruz. Bu kadar. Dışarıdakilerden de eksi iki düşüyoruz. Evet, şunlardan.
Bu e, asistanda kalırsa bunun bir cezası oluyor mu?
Asistanda hiçbir ceza yok ama puan da yok. Onları saymıyorsun puandan.
Hı hı. Peki.
Öyle duruyor mal gibi. Oyun bundan ibaret. Bence çok tatlı.
E niye oyun dışına atıyorsun ki? Burada dursun.
Orası da doluysa atıyoruz ya zaten. Hiçbir şekilde yapamıyorsak atıyoruz.
Ha, dolar, dolarsa burası.
Bir tane tutabiliyorsun asistanı.
Bir tane tutabiliyor.
Hmm.
Hani bir daha artık olursa.
Yani ben size götlük yapmak için buraya bir şey alamayacağım yani.
İşi gücü yok.
Öyle bir şey yapmayacağız.
<laughs> Yok ya yani.
Tamam.
Kendine olmuyorsa gibi düşün.
Öyle bir şey yapmayacağız kardeşim.
Evet.
Hiç o işe girmiyoruz.
Oyun bundan ibaret. Oynayalım mı yoksa?
Var mı anlamadığınız kısım?
Bence çok güzelmiş.
Yo, çok iyi anladım ya. Çok keyifli gözüküyor. Bu şeyi sonradan fark ettim.
Ben bayağı beğendim.
Burada ilerlemek kalanın arkasındaki sayıyla alakalı.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Evet.
Süper.
Bir de aslında bunlar boyut. Yani şu yedi mesela. bir, iki, üç, dörde üç kenar.
Hmm.
Totali yedi.
Okey.
dört, üç, yedi böyle bir şey yapmışlar. Büyüklüğüne göre yani.
Evet.
Şuraları koymak bir tık zor oluyor mu oyunda? Onu nasıl hissettiniz? Yani şunu ayarlamaya çalışmak.
Hiçbir şey olmuyor çünkü, e, aslında herkesin bir logosu var ve buradaki yuvarlaklar o logolara tam oturuyor.
Nasıl zor olabilir?
Ha, okey. Logoyu boş bırakarak koyabiliyorsun.
Evet.
Aynen.
Benimki benimki saksafon işte.
Yani şöyle göstereyim. Böyle tam şu yuvarlaklara o logolar gelecek şekilde koyuyorsunuz.
Evet.
Böyle hop.
Yani şöyle
Bak böyle geliyor.
Ee,
bir koyuş biçimi yok. Hani hep logolara otur, çentikler oturacak tamamen.
tabii.
Çentikler logoya oturacak. Çok.
Nezih'in zaman değerli olduğu için ona time'lı gelmiş.
<laughs>
Ne gelmiş?
Nezih zaman değerli oldu.
Bizimki değersiz mi?
Zaman değerli.
Espri. <laughs> Espriydi.
Bendeki saksafon benimki.
Sende köpüş var.
Benim de herhalde e, yüksek görme
Saksafon ya. Benim simgem.
Ben de
yeteneğimden dolayı teleskop mu gelmiş? Ne gelmiş? O kadar görme yeteneğim var ki ne olduğunu anlamıyorum bu arada.
seninki
Ne bu?
Ne o?
Seninki şu.
<laughs> Seninki şey deniz şey değil mi
Şurada yazıyor.
<laughs>
ya?
Şu ne?
Anladım.
Çevirdi kocaman.
Ha, bir dakika ya, o pergelin
Çin şeyi. <laughs> Görsün diye.
Seninki de bıyık buraya bir daha bakalım.
başka bir
Benimki bu arkadaşlar. Bu e, ne bu?
Bunlar kişi şeyi. Yani logosu.
terazi mi o? Pergele benzeyen bir şey mi? Anlamadım ki ne oldu.
O ne ya hakikaten ben de bilmiyorum.
<laughs> Bakalım bir çevir bakayım bir.
Hemen bir şöyle bakalım hep beraber.
Metronoma da benziyor.
Metronomun değil de rota bulucu gibi bir şey mi?
Hmm,
Yani yön bulucunun
Açık
bilmiyorum.
biraz daha...
arttırmacılar yorumlara yazın.
Sen
Yazın.
<laughs> Ben de cupcake çünkü çok severim tatlı.
Bu nedir? Metronoma benziyor ama şu yok metronomda.
<laughs> Cupcake
Evet.
ben
Yani ayarlasak
klanındanım.
boru bende mi boru?
bu kadar olur.
Evet.
Ha, sende boru var.
Boru sende.
Boru.
Saksafon.
Mo
Boru.
Saksafon.
Evet.
Saksafon demesek.
Haydi oynayalım.
Cazdan, caz seven bir insan olarak.
<laughs> Caz sever.
O zaman teşekkür ediyoruz. Başka sorunuz falan varsa anlamadığınız bir nokta.
Ben oynamak istiyorum artık.
O zaman gidin diyor size, kapatın diyor.
Çok oynamak istiyorum. Evet, ben e, oynadıktan sonra yorumlarımı şuraya yazacağım. Yani orayı siz işte bulun artık.
Ay, ay Tyler.
Evet.
Hani oyun güzel mi? İşte e, benim imgem neyi ifade ediyor? Hepsini kendim yorum olarak yazacağım.
Araştırıp.
Tabii araştırıp yazacağım.
Ha.
Siz de lütfen e, neye benzettiğinizi yazın bakalım.
Aynen.
Tutacak mı?
Evet. O zaman teşekkür ediyoruz.
Oyunumuzun adının Türkçesini nasıl çevirirsin?
Art Society. Sanat camiası.
Camiası. Sanat camiası.
<laughs> Sanat camiası.
Sepet.
Peki bu Mitch Wallace'ın e, benim bugün mükemmel bir oyunu getirdiğim Martin Wallace'la alakası var mı?
Vallahi hiç bilmiyorum ama Mitch Wallace'ın ilk oyunuymuş bu.
Yok. Ama Mitch Wallace'ın ilk oyunu.
İlk oyunu, bu piyasaya çıkan ilk oyunu.
İlk oyunu mu?
Güzel bir çıkış yapmış.
Ne ne ilk oyunlar var bak gör.
Ve kapağın,
Ay bu
Bir tane ilk oyun
e,
piyasaya
çıkıyor değil mi?
kapağın dual layer olmasını
çıkan ilk, yani adamın ilk oyunu değildir.
Tabii ya, basılmış
gösterebilirsek bir de.
Hemen.
ilk oyunu yani.
Tabii kapağı getireyim ben bu arada. Buyurun efendim.
Ay çünkü bir insanın ilk oyunu bu olamaz.
Olur. Bu kapak ne ya?
Dual layer.
Bir dakika.
Bu kapak ne zaten yani?
Bakın.
Yani bir insanın ilk oyununda şu kapak varsa şöyle bir girintili
Böyle
Allah yürü ya kulum demiş, başka bir şey değil.
çık
böyle dual.
girintili çıkıntılı.
Peki.
Ve şunlarda da bir baskı var. Dokununca hissediyor musunuz?
Doku. Doku hissediyor musunuz?
<gasps> Manyaklar hepsine yapmışlar.
Kabartılı.
Aa, Sena.
Şimdi fark ettim.
Hepsini gezecek şimdi bir tur.
Şimdi bir tur, bir tur bunu oynayacak Sena.
Dönüyor.
Sizin yüzünüzden.
Bir de hayır bir şey söyleyeyim. Sınırdakilerde de var. Hatta şu, şu e, duvar kağıdının alt tarafı var ya chat, o sınırda da komple var yani. Şurada
Bir de,
Peki.
bitiyor.
e, ben bir de şuraya dokundurtmak isterim.
Evet.
Süet gibi. Kadife gibi.
Süeti çok sevmem ama güzel.
Çok güzel.
Bunda beklediğim tepkiyi alamadım.
Kaliteli yani.
Yani
Yok yok, süet sevmiyorum.
<laughs> Şey.
ama burada bak tematik olarak hani açık arttırmalarda çok değerli şeye böyle ne bileyim.
Tabii.
Tabii.
Peki ileride satacak olsanız şey dokunulmuş mu diyeceksiniz oyun için?
Kıymetli. Dokunulmuş, koklanmış.
Koklanmış.
Hayır az e, parmakla dokunulmuş.
Ellenmiş. Ellenmiş. Bu arada bakın Wallace'ın ilk oyunuymuş bu.
Evet. Evet.
Başka bir Wallace'ın da ilk oyunlarından birini şöyle örnek göstereyim.
Aa.
Belki şu anda dünyanın e, en üstteki oyununu tasarlayan Martin Wallace'ın oyunu.
Akrabalar mıdır acaba?
Bakın nereden
Tabii.
Hmm.
başlamış?
Evet.
<laughs> İbretlik.
İbret'teki nereden başlamış tasarıma, o zamanların tasarımı.
Evet.
Bakın bu oyun nereye gelecek yani. Bu adam da belki e, yirmi sene sonra bir numaralı oyunu
Olabilir.
Tabii.
tasarlayacak.
Ama zaten ilk oyun çıkış yaptığı oyun da çok iyi bir oyun bence. Yani şu oyun başarılı bir oyun.
Şu değil yani diyor.
O zaman ama iki bin ikide bu da belki bu çok başarılıydı. Öyle düşünün.
Tabii.
Olabilir. Onu da deneriz.
B G G'ye bakmak lazım.
Tabii.
Belki de ileride diyecekler ki bak adam kaç sene önce Karakum yapmış.
Ondan. Tabii.
Şimdi neler yapıyor falan.
Kendine demişler.
Neler yapıyor? Sinners'tan, Karakum'dan nerelere geldi diyecekler.
Evet.
Ya.
Sena diyecekler ki kırmızı balondan çocuklara oyun tasarlarken nereye geldi diyecekler. Bu
Ya.
Balon gibi söndürüyorlar.
arada kırmızı balon <laughs> bir, bir çekiliş bitti mi? Yanlış
<laughs>
Çekiş bitmiştir
mı şey? Ha, bitti,
Bitmiştir o.
şu an.
bitti.
Bitti.
Çekilişe girenlere çok teşekkür ederiz.
Bitti bitti.
Tam da söylüyordum. <laughs> Bitti şu an çünkü.
Belki şu an belki de şeydir.
Şu an bitti hatta.
Bu video yayınlandığında stoklara tekrar girmiş bile olabilir yani.
Girebilmiş bile olabilir.
Oo, o kadar uzak.
Bu kadar yakın zamanda. <laughs> O zaman e, havalar da soğudu. Eylül ayındayız. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. İnşallah Türkiye'de de böyle şeyler görürüz değil mi?
Güzel şeyler görürüz.
Double layer'lı.
İnşallah canım kardeşim.
İnşallah.
Artırıyorum.